En iyi yatırım çocukların eğitimine yapılan yatırımdır diyoruz ve bu kapsamda Gürsu Yusufeliler Derneği olarak üniversite öğrencilerimize e, okumalarında rahatlık sağlamak için burs verilmektedir. Bu, bu kapsamda e, daha önce derneğimizden burs almış olan Hasan kardeşimiz şimdi e, kendisi mimar olarak göreve başlamış ve e, bununla alakalı olarak da diğer öğrencilere yardımda bulunmak amacıyla derneğimize burs olarak e, bağış yapmak istediğini beyan etmiştir. Bundan dolayı kendisine teşekkür ediyoruz ve kendisini e, tanımak istiyoruz. Hasan Bey, kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ben Yusufeli Balcılı Köyü'nden Hasan Tamusta, e, Gürsu'da ikamet ediyorum. Lefke Avrupa Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden bu yıl mezun oldum. E, Gürsu Belediyesi'nde mimar olarak görev yapıyorum. E, Dursun amcanın da bahsettiği gibi en iyi e, yatırım eğitimdir. Ben de e, tek e, burs aldığım kurum olarak Yusufeliler Derneği'ne bir gönül borcu olarak tekrar geri dönüş yapmak istedim. Bu bağlamda tüm yöneticilere bu fırsatı bize verdiği için teşekkür ediyorum.
Asıl biz sana teşekkür ediyoruz. Ee, biz de amacımız hem çocukların eğitimi, onların daha iyi koşullarda eğitimi almasını sağlamak amacıyla maddi katkıda bulunmak istiyoruz. Buna vesile olan bize bağışçılara da, hayırseverlere de Allah razı olsun. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Bu, e, bu şekilde bir döngü oluşturuyoruz. E, Güzel olan şey de bizim için sizin hareketiniz de e, kapsamında güzel olan şey aidiyet duygusunun oluşması.
Evet.
Yani bir gönül borcu olarak daha sonraki nesillere de katkıda bulunulması hareketidir. Biz dernek olarak, dernek yönetimi olarak, başkan ve yönetimi olarak size çok teşekkür ediyoruz. Yeni görevinizde de başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.